Kanka 3-1 ya. Ben inanıyorum 3-1 ya.
Sen 3-1'e takıldın evet.
Evet. İnancım yüksek 3-1'e.
Malik sen 3-1'de bırak abi sen.
Amına koyayım. 30 sent 30 sent bölüşüyoruz bunu, tamam mı?
Abi yok, bu sefer birin ikisi kardeşim. Şimdi 1-2. Sırayla gidiyoruz. Bu işler sırayla olur. Yani işte bak dinleyeceğim beni abi. Bak ben kaç kişi katlattım. Ama bazen de böyle şeyler olabiliyor.
Siktir git.
<laughs> Ve sıra bana gel.
<laughs>
1-1 açar mısın kardeşim?
Oğlum ne sırt bana geldi. Bekle sen 3-1 aç.
1 hayır, bende 1-1. Az önce sen açtın kendine göre lan. 1-1'den bak nasıl çıkıyor.
Al geldi çıktı bak.
Başı çıktı.
Abi 1-1 ya. Direkt number one number one yani.
1-1 mi? Ha pardon. 1'in 1'i.
Birin biri abi işte.
Açıyorum.
Bir atacaksın, bırakacaksın, çıkacaksın, gideceksin yani.
Kanka çop M4A4 çoppa çıktı bak izle.
Açıyorum.
Bak
Açtım.
M4A4 çoppa.
geldi bak, bıçak geldi. Safir geldi, safir.
Geldi.
Hı hı.
Geldi. Ya ananı avradını.
Herkese çıkıyor, bize mi geldi?
Geldi. Geldi.
Twist geldi.
Geldi. Geldi.
<laughs> Oğlum bak ben dedim sana manyak.
Geldi. Geldi. Hadi bakayım.
Abi 3-1'den çıkması lazımdı ya.
Bak birin biri abi işte, bak dedim ben sana. <laughs> Çok iyi lan.